Böyle bir imkan var. Buradan balıklama atlayabilirsiniz. Arkadaşlar şu an Tisan Adası'na geldik. Aracımızı şöyle güzel bir yere park ettik. Güneş doğmak üzere, çok az kaldı. Sizler de görüyorsunuz bulutların arasından kızıllığı. Biraz sonra güneş doğacak. Yine güzel videolar çekeceğiz. Güzel yarımadada. Arkadaşlar bugün 29 Haziran 2025. Sizleri şöyle güzel bir yarımadaya getirdim. Burası Mersin'in Silifke ilçesine bağlı Tisan Adası. Şu an saat arkadaşlar 6'ya çeyrek var. Güneşi görüyorsunuz. Güneş şu an arkamızda doğuyor arkadaşlar. Sizlere bura hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Hani bura hakkında bilgi sahibi olmayanlar varsa onlar için umarım bu video biraz etkili olur. Çok fazla bu tür videolar atmıyorum ama arkadaşlar sizlere atacağız. Şu an dediğim gibi saatlerimiz 6 arkadaşlar. 6'ya çeyrek var. Güneş tam şu şekilde oluyor bu mevsimde. Gerçekten çok güzel bir yer. Daha önce bir defa gelmiştim. Arkadaşlar bura hakkında sizlere bilgiler vermek istiyorum. Ufak tefek hani dilimin döndüğünce bildiğim kadarıyla. Dediğim gibi Mersin'in Silifke ilçesine bağlı burası. Tisan Adası olarak geçiyor. Ana yoldan buraya gelmek biraz sıkıntılı arkadaşlar. Çünkü tabela dahi yok. Ben sabah erken saatlerde geldim. Tabela falan göremedim. Ama siz navigasyonla burayı çok daha rahat bulabilirsiniz. Şu şekilde bir tane arkadaşlar platform var. Denize atlayabilirsiniz. Böyle bir imkan sağlanmış. Ama genel olarak baktığımızda biraz problemli bir yer. Şu şekildeki şezlongları falan görüyorsunuz. Bu şezlongların tamamı arkadaşlar, şemsiyelerin tamamı şu arkamızda gördüğünüz villa sahiplerine ait. Kesinlikle burada şezlongları kullanamıyorsunuz, duş kullanamıyorsunuz. Kesinlikle tuvaletleri kullanamıyorsunuz ama kullandığınız bir tuvalet var. Oraya hakkında size bilgi vermek istiyorum. Hadi gelin şöyle iç taraflarına doğru gidelim. Arkadaşlar burası Adana'ya 200 kilometrelik bir yola sahip. 200 kilometre gelmeniz gerekiyor. Tabii ki her zaman söylüyoruz, uzak yerler güzel yerler. Güzel yerler hep uzaklarda. Şu şekilde binaları görüyorsunuz arkadaşlar. Arkamdaki binaları görüyorsunuz. Bunlar yeni yapılan binalar. Çok fazla villa tarzı yerler yapılıyor. İhtiyaç var demek ki bu kadar villa yapılıyor. Arkadaşlar buranın yerlilerine sorduğumuzda suyun çok değerli olmasından dolayı su imkanı vermiyorlar ama tuvalet imkanı veriyorlar. Size oraya göstereceğim. Dediğim gibi arkadaşlar burası Adana'ya 200 kilometre mesafede. Gelirsiniz ya da gelmezsiniz. Ben sizlere bura hakkında bilgi vereyim. Faydalanabileceğiniz neler var neler yok. Sizlere bu konuda bilgi vereyim. Arkadaşlar plaja giriş buradan oluyor ve şuradan oluyor aslında ama genel olarak buradan girilip buradan sonra plaja geçiliyor. Şu şekilde hemen sahilimizin temiz olması için çekirdek kabuklarını, sigara izmaritlerini yere atmayalım. Kesinlikle arkadaşlar buna dikkat edin. Çünkü temiz bırakıp temiz Bırakmak gerekiyor ama şu görüntüyü de görüyorsunuz. Çöp kovalar yetersiz demek ki. Bu şekilde mekanlar var. Ekmek 10 TL. Siz de görüyorsunuz. Arkadaşlar şurada aslında sahibi olsaydı şuradaki listeyi çekmek isterim, yemek listesini, ama yine çekeriz. Süt mısırlar falan var. Çok fazla kalabalık yok arkadaşlar bu saatlere. Şu an saatlerimiz 6 civarı. O yüzden hani çok fazla kalabalık yok. Aslında bu da bana bir avantajdır. Çünkü çok fazla kalabalık olsa çekmek istemem aslında ama bu şekilde sizlere çekebiliyorum. Şu şekilde bir yürüme yolu var arkadaşlar. Hemen denizde sol tarafta. Gelirken de sol taraftan geleceğim. Size özellikle buradaki bazı bilgileri vermek istiyorum. Benim de daha önce izlediğim videolarda kesinlikle bu tarafa herhangi bir şekilde çadır kuramıyorsunuz. Buraya bir konumlanamıyorsunuz ama şu tarafa konumlanabiliyorsunuz. Buraya işte serginizi serip zaman geçirebiliyorsunuz. Sizlere bunu da bilgi olarak söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar, görüntü olarak çok güzel bir yer. Palmiye ağaçları özellikle güzel bir hava katmış. Şöyle devam edelim. Bakın şurada duşları görüyorsunuz. Buradaki duşları kesinlikle yani burada ikamet etmiyorsanız ya da burada bir yer kiralamadıysanız kesinlikle kullanamıyorsunuz. Buranın arkadaşlar görevlileri var. O görevliler müdahale edebiliyor. Evet arkadaşlar, bakın şu duşları görüyorsunuz. Bu duşları kesinlikle kullanamıyorsunuz. Hepsi sensörlü. Ona göre sizler de bunu bilmenizi istiyorum. Tuvalet konusunda arkadaşlar bakın şöyle bir mekan var. O mekana gidelim. Bakalım tuvalet ne kadarmış. Bunu da sizlere gösterelim. Tabii ki arkadaşlar bu tür mekanlarda en önemli şeylerden bir tanesi ya tuvalet. Çünkü hani duş da önemlidir ama en başta tuvalettir. Sizlere orayı da gösterelim. Bakalım fiyat ne kadar. Abilerimize sorduğumuzda fiyatının olduğunu söylediler. Biz de bakalım. Bakın şöyle bir mescit var arkadaşlar. Bakın şurada küçük bir mescit yapmışlar. Namaz kılmak isteyenler burada namazını kılabilir. Bir de arkadaşlar Tisan Camisi var hemen girişte. Tisan Camisi de aktif arkadaşlar. Orada da zaman geçirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizlere burayı göstereyim. Bu şekilde bir tuvaleti var. Tuvalet hemen bakın WC ücretlidir. 25 TL. Bayanların konumu ayrı, erkeklerin konumu ayrı. Bunu da sizlere göstermek istedim. Dediğim gibi bu tür mekanlardaki en önemli yerlerden biri de tuvalet demiştik. Bakın şurada camiyi görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen Tisan Adası'na girdiğinizde sol tarafta camiyi de görebilirsiniz. Arkadaşlar ücretli tuvalet hemen dediğim gibi tam sahilin ortasında.
Şu şekilde yürüyüş yolunun sağ tarafında bulabilirsiniz. Geri gelirken sol tarafta oluyor. Bakalım arkadaşlar başka neler var sizlere. Şu şekilde arkadaşlar bir kafeterya var. Burada da pizza ya da hamburger. Bakın şuralarda yazılmış. Burada da bunları tüketebiliyorsunuz. Dediğim gibi görevli yok. Burada da görevli yok. O yüzden içeri girip çekmek istiyorum ama dakikalarda görürsem tabii ki eklemek isterim. Mekan bu şekilde. Canlı müzik var mı yok mu bilmiyorum arkadaşlar. Bir müziğin olduğu kesin, hoparlörler falan var. Şurada güneşten korunmak için şu şekilde gölgelikler var. Burada zaman geçirebilirsiniz. Tabii ki yemeğinizi yerken. Şurada arkadaşlar bir voleybol sahası var. Kumdan. Sizler de şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar öbür tarafa gitmeyeceğim ama bu yarımadanın öbür tarafında bir sahil daha var. Orası buradan daha küçük ama o da temizdir diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi bunu daha önce izlemiştim. Orada bir küçük bir koy olduğunu ama çok daha fazlası bu tarafta arkadaşlar. Sizlere şöyle çok ileri gitmek istemiyorum. Bakın bu sahil boyu devam ediyor. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Özellikle çocuklu aileler için baktığımız zaman zemin kumlu ön taraflar ama deniz kısmı arkadaşlar kum yok. Genelde çakıl var. Bakın burası çakıl ama arkadaşlar daha ileri gittiğinizde kumlu sahil bölgesi de var. Burası komple çakıl görüyorsunuz. Ama en son bölgeler kumlu arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Bunu bilmenizi istiyorum. Bakın o taraflar falan hep bomboş. Saatlerimiz şu an 6 arkadaşlar. Saat 6. Şu şekilde yeni gelen insanlar var ama genel olarak boş. Dediğim gibi bunun boş olması da bize avantajdır. Daha rahat bir video çekebiliyoruz. Bakın şezlongların, şemsiyelerin olduğu bu bölüm kesinlikle dışarıdan gelen misafirlere kapalı. Ama arkadaşlar şu şekilde ağaç altlarını kullanabiliyorsunuz. Serginizi serip oralarda zaman geçirebiliyorsunuz. Devam edelim şöyle. Yavaş yavaş güneş tepeye çıkmaya başladı. Arkadaşlar bura biraz dediğim gibi kapalı bir yer. Herkes bura bilmiyor ama bilen arkadaşlar da yani geliyor. Yılda bir defa olsun. Biz de gelmeye çalışıyoruz. Özellikle arkadaşlar Kız Kalesi'ni, Mersin'e bağlı Erdemli. Buraları geçtik, buraya geldik. Burada biraz zaman geçirip sonra otelimize yerleşeceğiz. Otelimiz arkadaşlar Ayaş'ta. Bakın şu palmiye ağaçlara bakar mısınız? 10 numara değil mi? Görüntü olarak çok güzel. Hala şöyle baktığımızda pazar olmasına rağmen çok fazla bir kalabalık olmadı. Şu an saatlerimiz 8'e doğru geliyor. 7.30-8 arasında. Bizler arkadaşlar burada sadece zaman geçirecektik. Zaten o amaçla gelmiştik. Buranın güzel atmosferinden faydalanmak için gelmiştik. Şimdi Buradan sonra arkadaşlar bir de Barbaros Koyu'na gideceğiz. Daha önce videosunu atmıştım. Yani yolumuzun üstü olduğu için çocukların da görmesini istedim. Buradan sonra Barbaros Koyu yapacağız. Oradan sonra Ayaş'ta bulunan otelimize geçeceğiz. Saat 2 gibi otele giriş yapacağız. O yüzden burada dedik hani zaman geçirelim dedik. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Yani sahil bomboş diyebilirim. Şöyle gençler falan var. Gençleri görüyorsunuz arkadaşlar. Adana'dan gelen, Mersin'den gelen arkadaşlarımız bakın öbür platformda, öbür platformda. Daha çok buraya arkadaşlar dışarıdan, dış şehirlerden gelen arkadaşlarımız var. Tanıştık. Onlar da bize abone olacaklar. Söz verdiler. Onun dışında dediğim gibi buranın belki villa sahipleri, bakın şenzokların hepsi şu an kapalı durumda, açılmadı. Hani belki daha saat değil bilmiyorum ama sabahın o güzel saatinde denize girilmeyecekse bilmiyorum ne zaman girilecek. Yani zaten bu saatten sonra güneş biraz daha tepeye açtığında daha sıcak olacak. Ya suya girmek biraz daha yani istenmeyen bir şey olacak. Porsiyon mezgit salata 400 TL olarak geçiyor. Şöyle küçük birkaç, hepsini değil de köfte servis 400, gözleme 150, sıkma 150, tantuni 250, balık ekmek 300, hamburger 200, çöp şiş belirtilmemiş, kalamar karides var. Kola 70, fanta 70, gazoz 50, çay arkadaşlar 30, enerji çiçeği 100 demiş, kahve 100. Bu şekilde sizlere hizmet sürünüyor. Balıkçı Kemal arkadaşlar hemen girişte, sahilin girişinde şu şekilde bir mekanı var. Buraya arkadaşlar herhangi bir şekilde ürün getirmeseniz bile gıdanızı buradan alabilirsiniz. Kesinlikle arkadaşlar aç kalmazsınız. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Arkadaşlar Tisan Yarımadası'nı gezmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar burası çok güzel bir yer. Yani yılda bir defa da olsa burayı arkadaşlar ziyaret edin. Gerçekten size şöyle palmiye ağaçlarını da göstermek istiyorum. Bakın sıra sıra palmiye ağaçları çok güzel bir görüntüye sahip. Arkadaşlar gerçekten dikkat çekiyor. Burada bir hizmetin olduğu, her taraf tertemiz. Her ne kadar insanlar bilinçli olsa da site sahipleri yani yetersiz çöp kovalarının olduğunu gördüm. Ama yani sabah ilk iş buralarında bir temizliği olacaktır diye düşünüyorum. Buralarda görevli insanlar var. O görevli insanlar gerek temizlik konusunda gerek güvenlik konusunda. Arkadaşlar sahilin hemen girişinde şu şekilde bir park alanı var. Yaklaşık 25-30 tane araç alabilir burası. Şu şekilde size göstermek istiyorum. Bakın şu alanda komple park alanı. Araçlarını buraya park edebilirsiniz. Şurada çadırları gördüm. Özellikle sordum bazı arkadaşlara çadır kurmak serbest mi diye. Serbest olduğunu söylediler. Belki sabah erken saatleri olduğu için serbest olabilir ama genel olarak ben yasak olduğunu düşünüyorum ama bu şekilde çadırlarını buraya koymuşlar. Bir tane çadır şurada var. Yani şu alana belki yasak olabilir ama şu alana çadır konulmuş. Şu şekilde şemsiyesini getirip Koyan insanlar da var. Muhtemelen arkadaşlar burası yani halka açık olan yer olabilir. Çünkü burada şezlong falan yok. İnsanlar kendi şezlonglarını getirip koyabiliyorlar. Şemsiyelerini koyabiliyorlar. Bu da bir tabii ki size ekstra bilgi olsun. Gördüğünüz gibi Tisan Adası. Şu şekilde bir platform olduğunu arkadaşlar görüyorsunuz. Bu platformdan da buradan suya balıklama atlayabilirsiniz. Bakın şöyle bir çıkalım arkadaşlar. Sizlere buraya da göstermek istiyorum. Bakın buradan suyun temizliğini görüyorsunuz. Arkadaşlar balıkları görüyorsunuz. Belki ekrana yansıyor bilmiyorum ama şu şekilde balıklar çok net görünüyor. Biraz sonra biz de suya gireceğiz. Bak şu yavru balıklar arkadaşlar çok temiz olduğundan görünüyor. Tabii ki biraz dalgalı arkadaşlar. Dalgalı olduğu için de su biraz köpürmüş durumda ama tabii ki her zaman böyle olmuyor. Bakın zargan arkadaşlar, görebildiniz mi? Büyük bir balık gördük. Size yansıdı mı bilmiyorum ama. Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar Tisan Adası'nda bizim takipçilerimiz var. Şu şekilde 5-6 kişi. Yani takip etmeyenlere takip etsin arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle güzel bir var mı atlayan? Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz böyle bir imkan var. Buradan balıklama atlayabilirsiniz. Arkadaşlar kaç metre olabilir? Burası.
Daha 3 metre vardır
4 metre falan. Arkadaşlar bakın şu derinlikler yazıyor. 3 metre şurası. Burası derinliği de arkadaşlar yaklaşık bir yani 5-6 metre var. Kesinlikle çakılmazsınız. Bu şekilde sizler de bu platformu kullanabilirsiniz. Nasıl buldunuz burayı?
Bayağı iyi. İlk defa geliyoruz ama bayağı iyi.
İlk defa mı geldiniz? Yolu biraz sıkıntılı ama değil mi?
Yani.
Gece geldiniz siz de.
Gece saat
Dikkat etmek gerekiyor değil mi? Yolda gelirken dikkat etmek, özellikle akşam gece saatlerinde dikkat etmek gerekiyor. Sol taraf uçurum. O şekilde dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Hani o videoyu çekmedim ama arkadaşlar gelirken özellikle arkadaşlar da bunu söylüyor.
giderken muhtemelen çekerdim.
Giderken küçük videolar çekeceğim. Buraların tehlikeli yolunu görmeniz için. Ama suyu çok güzel. Biz de tabii ki gireceğiz arkadaşlar suya. Görüyorsunuz bakın suyun temizliğini. Ben şu an balıkları çok rahat görebiliyorum. Bakalım.
Buradan atlayalım.
Ben diyor iyi dalarım diyor.
Oo, en iyisini o dalıyor ya.
Bakın bakın arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi.
Neydi lan o okyanusta mı çıktı? Bayın orada.
Arkadaşlar özellikle güzel dalarım dedi arkadaş. Beni çek dedi. Çok iyi. Çok iyi.
Atlayalım.
Evet. Birkaç kişi daha çekelim.
Evet, kendini gösteren arkadaşlar da özellikle kardeşlerimiz çek bizi dedi. Biz de onları çekeriz arkadaşlar bu şekilde. Çok iyi. Arkadaşlar güneş doğdukça manzaranın gerçekten rengi değişiyor. Çok güzel bir renge sahip. Özellikle yeşilin her tonu var şu an. Evet, biz de şu şekilde sizlere manzarayı çekelim arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar yukarıdaki binalar, gri binaları görüyorsunuz. İnşaat halindeki. Yani herkes bunu istemez ama yeşil alanı bozduğu gerçektir. Tabii ki muhtemelen projelidir, yasaldır. Buna da kimse karışamaz diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu şekilde bir de bu taraf var. Bu tarafa çok fazla gitmek istemiyorum ama yürüyerek şu şekilde gidebilirsiniz. Daha çok kayalık bölgesi var bu taraflarda. Özellikle balık yakalamak isteyen arkadaşlar varsa o tarafta da balık yakalama için zaman ayırabilirler. Arkadaşlar Tisan Adası hakkında dilimin döndüğünce sizlere bilgi vermek istedim. Dediğim gibi güzel bir ortam, güzel bir mekan. Sizler de en azından bir gününüzü burada geçirerek değerlendirebilirsiniz. Ya da arkadaşlar birkaç saatle geçirebilirsiniz. Biz ortalama 3-4 saat geçireceğiz. Sonra dediğim gibi Mersin tarafına geri geçeceğiz. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ihmal etmeyin. Bizleri çok daha güzel içerikler için teşvik edeceksiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar Tisan Yarımadası'ndan ayrılıyoruz. Güneş bayağı bir tepeye çıktı. Biraz da sıcak oldu. Hemen klimamızı şöyle açalım. Çocuklar rahatsız olmasın. Biraz suda fazla hareket ettik. Şöyle arkadaşlar size villalarda göstermek istiyorum. Dediğim gibi akşam karanlık saatte geldiğimiz için, sabah saatlerinde geldiğimiz için karanlıktı. Şu şekilde bakın villaları görüyorsunuz. Bu villalarda oturanlara denizdeki şezlonglar, duşlar serbest. Onların çünkü kullandığı şeyler vardı. Cihazlar var. O cihazlarla su açılıyor. Duş açılıyor arkadaşlar. Şöyle villaları size göstereyim. Bir de arkadaşlar şimdi ileride sizlere marketi göstereceğiz. Burada bayağı market var arkadaşlar. Farklı Migros'u gördük. A101'i falan gördük. Arkadaşlar şöyle bir hemen sahile en yakın marketlerden biri. Burada da aradığınız her türlü ürünü bulabileceğinizi düşünüyorum. Şöyle markete bakalım. Bakın terlikler falan var. Gazete falan var. İçinde bayağı bir ürün var. Bayağı büyük bir şöyle giyim ürünleri falan var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde 5 tane su aldık. 5 tane suya 75 TL verdik. Bence normal. Tisan Yarımadası'ndan çıkıyoruz. Sizlere camiyi de göstermek istiyorum. Hemen cami siz de görüyorsunuz arkadaşlar.
Girerken sağ tarafta, çıkarken de sol tarafta. Aktif arkadaşlar. Sabahta imam var ya da gelip burada öğle vakti, ikindi vakti namazlarınızı kılabilirsiniz. Açık. Yani abdest alacağınız suyu da görüyorsunuz arkadaşlar. Kesinlikle sıkıntı yok. Değerlendirebilirsiniz. Girişte bu şekilde bir bina var. Güvenlik görevlisi yok aslında ama girişte bunu da belirtmek istiyorum. Biz şu an çıkış istikametli olduğumuz için sizlere göstermek istiyorum. Gelirken göstermediğimiz için. Çıkarken arkadaşlar tamamen rampa çıkacağız. Ama inerken de tamamen iniş aşağı. Yani dediğim gibi arkadaşlar her zaman vurgulamak istiyorum. Dikkat edin arkadaşlar, dikkat edin. Çünkü yollar biraz sıkıntılı. Her yerde görüyorsunuz jandarma gerekli zaman burada güvenliği sağlıyor. Gelenleri gidenleri kontrol ediyor. Tisan Yarımadası'ndan ayrıldık, rampayı çıktık. Manzarayı da izlediniz arkadaşlar. Sizlere izlettik. Gerçekten güzel bir manzarası var. Giderken de arkadaşlar aynı keza manzaralı bir şekilde iniyorsunuz. Ama dediğim gibi arkadaşlar çıkarken dikkat edin, inerken dikkat edin. Yollar hani çok güzel değil ama çok da kötü değil. Normal sedan aracınızla rahat bir şekilde gidebileceğiniz bir yol. Sizlere aşağıdaki manzarayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir manzarası var. Yani uzak yerler arkadaşlar her zaman söyleriz. Güzeldir. Güzel yerler hep uzaklardadır. Biz de bu güzel yerde 3 saatimizi 4 saatimizi geçirdik. Şimdi buradan dediğim gibi Barbaros Koyu'na gideceğiz.
Manzaraya bakar mısınız?
Şu an görebiliyor musunuz? Kameraman göstersin. Bakın arkadaşlar 10 numara bir manzarası var. Şu manzarayı size göstermek istiyorum. Çok güzel bir manzarası var arkadaşlar. Sizler de görüyorsunuz. Yani inişi güzel, çıkışı güzel. Aracınız arkadaşlar biraz zorlayabilir. Kesinlikle çıkmaz demiyorum ama virajlı yolları var. Özellikle geliş istikameti daha virajlı. Tabii ki gidiş istikameti daha yolu kullandığınız için o da bu şekilde bakın virajı görüyorsunuz. Dikkat etmek gerekiyor. Hemen karşınıza bir araba çıkabiliyor bu şekilde. Arkadaşlar Tisan Yarımadası'na giderken mutlaka bakın bu yolu kullanacaksınız. Size şöyle bu yolu çekmek istiyorum. Ben dönüş istikametindeyim ama şöyle videoya iyi bakın arkadaşlar. Şurada bir market var. Hemen markete geçince de bir tane cami var. Camiyi biraz önce gördünüz. Size bu kavşağı mutlaka göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın burası önemli. Çünkü yani Tisan'a gider diye bir tabela yok arkadaşlar. Tabela kesinlikle yok. Buraya dikkat edin. Mutlaka şuradaki marketi gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ana yola geldik. Dediğim gibi dönüş istikametindeyiz. Bakın kesinlikle geliş istikametinde bile Herhangi bir şekilde tabela yok Tisan'a gider diye ama Silifke Belediyesi Işıklı Adam yazıyor. İleride Kumkuyu yazıyor. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Adana'dan, Mersin'den gelen arkadaşlar bu kavşağı kullanarak Tisan'a dönecekler. Benden söylemesi, dikkat edin. Ben şimdi arkadaşlar Mersin istikametine devam ediyorum. Barbaros Koyu'nda görüşmek üzere. Barbaros Koyu'na gireceğiz. Sizlere o yolu göstermek istiyorum. Biz dönüş istikametindeyiz ama gelirken arkadaşlar ikinci tüneli, Taşucu'ndan sonra ikinci tünele geçtikten sonra hemen sağa gireceksiniz. Biz diğer Aydıncık tarafından geldiğimiz için bakın Eğribük yazıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, buradan gireceğiz. Tehlikeli madde taşıyan taşıt giremez diyor. Eğribük tabelasını gördük ve döndük. Hemen ileriden arkadaşlar Barbaros Koyu'na gireceğiz. Sizlere orada göstermek istiyorum. Arkadaşlar Barbaros Koyu gerçekten güzel bir yer. Hani tuvaleti yok, duşu yok. Sit alanı olduğu için çivi bile çakılamayacağı söyleniyor. O yüzden bakın sizlere burayı mutlaka göstereyim arkadaşlar. Buraya dikkat edin. Özellikle Mersin istikametinden geldiğiniz zaman bakın öndeki arabayı görüyorsunuz arkadaşlar. Öndeki araba muhtemelen yolu şaşırdı. Bakın buradan hemen girdikten sonra şuradan Mersin ve Eğribük tabelası var arkadaşlar. Hemen onun arkasından gireceksiniz buraya. Hemen onun arkasından bu şekilde gireceksiniz. Öbür taraftan giderseniz farklı bir yere çıkarsınız ama buradan gittiğinizde bu yolun sonu arkadaşlar sizi hemen şu karşıdaki iki dağın arasına götürecek. Bu yol daha temiz. Sağdaki yoldan giderseniz arkadaşlar hem bozuk hem de sizi sağ taraftaki sağ tarafa götürür. Oradan bu tarafa geçmek biraz sıkıntılı. Geçen günlerde aracın bir tanesi kuma batmıştı. Buna mutlaka dikkat edin. Arkadaşlar yolları görüyorsunuz. Barbaros Koyu'na giderken sakin gidin. Çünkü bu şekilde keskin virajlar var. Karşıdan gelen de hızlı olursa, siz de hızlı olursanız muhtemelen bir çarpışma olabilir. Çok yakınız arkadaşlar. Artık Barbaros Koyu'na girmek üzereyiz. Hemen şu 1-2 viraj döndükten sonra artık Barbaros Koyu'nu göreceğiz. Bakın arkadaşlar karavanlar göründü. Burada daha çok karavanın olduğunu söylemek istiyorum. Biz de bir saat, 1,5 saat takılacağız. Sonra geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi çok kalabalık yine. Bakın görüyorsunuz. Evet arkadaşlar yine çok kalabalık. Gerçekten Tisan'dan daha kalabalık olduğunu söylemek istiyorum. Şöyle hemen çok fazla çadır koyan kişilerin olduğunu gördük. Daha önce geldiğimizde biz buralarda arkadaşlar çadırları kaldırmışlardı. Jandarma gelmişti. Tabii ki şikayete bakıyor jandarma daha çok. Bakın iki dağın arası sizlere görüyorsunuz. Çok güzel bir yer. Biz de yüzeceğiz birazdan beraber. Arkadaşlar Barbaros Koyu samimiyetimle söylüyorum, Tisan'dan daha çok kullanışlı olduğunu söylemek istiyorum. Bakın kum çok güzel. Tisan'da bu kadar kum, bu kadar güzel kum yok.
Yani deniz suyu da çok güzel. Özellikle çocuklar burayı daha çok beğendi. Çocuklarınız varsa Barbaros Koyu'nu ben size tavsiye ediyorum. Tuvalet yok ama kesinlikle. 1 kilometre ileride bir tane ev varmış. Orada biliyorsun, oradan kullanabilirsiniz. Daha önceki videom var. Oradan da çok daha detaylı video izleyebilirsiniz. Arkadaşlar saatlerimiz 10 civarı. Şu an aşırı bir rüzgar çıktı. O yüzden çadırınız ya da şemsiyeniz varsa mutlaka sizler de bunları sabitleyecek şekilde aparatlarınıza getirin. Biz aracımızı şu şekilde güzel bir yer bulduk. Buraya koyduk. Size bu açıdan da manzarayı göstermek istiyorum. Bakın, pazar günü bugün biliyorsunuz. İnsanlar artık öğleden sonra buradan çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Daha çok karavan var. Ama arkadaşlar size şunu söylüyorum. Samimiyetimle söylüyorum şunu da. Tisan'dan burası çok daha canlı. Yani tamam, tuvalete duşu yok ama çok daha canlı olduğunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar saatlerimiz 12'ye geliyor ve Barbaros Koyun'dan ayrılıyoruz. Tisan'dan çok daha güzel olduğunu sizlere tekrar tekrar söylemek istiyorum. Şimdi buradan Ayaş'a gideceğiz. Kız Kalesi'ni geçtikten sonra orada otele yerleşeceğiz. Oradan da sizlere video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi o ayrı bir video da olabilir ama bakacağız arkadaşlar. Sizler hala bizi takip ediyorsanız takip ederseniz çok sevinirim.